Sizin oradakiler de mi Türkmen hocam?
Kerkük bin senelik Türkmen yurdu tabii. Türkmen kültürünün en büyük hazineleri oradadır.
He, biz de Türkmeniz de. Emirdağlıyım ben. Afyon Emirdağ.
Ne güzel.
Ha, bizde öyle bir şey yok mesela hocam. Yani harbiden biz ne oluyoruz ya? Aa. Bak şimdi mesela e, Osman Kanat komutanım arada böyle ben yürüyeyim ben yürüyeyim diye hava basıyor mesela. Yani pardon komutanım söylüyor yani mesela. Ama biz ne oluyoruz ben bilmiyorum yani. İşte ne bileyim Ali ben Türkmenim diyor. E, Metin Kürdüm diyor. Yani.
Biz de Boşnakmışız.
Bizimkiler de muhacirmiş. Rumeli'den gelmişler.
Benim de Yörük.
Bizim Gemerek mesela hocam.
Gemerek demene gerek yok ki, belli zaten senin gemerek.
Bunların hepsi kilimin renkleri, nakışları çocuklar. Hepimiz burada bir yekün teşkil ediyoruz. Bunun temelinde Kur'an'a verdiğimiz söz vardır.
Söz mü? Verdiğimiz söz derken hocam?
Siz insanlar için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülüklerden sakınırsınız. Söz budur adaşım Ali Bey.
He, anladım hocam.
Sizleri burada bir araya getiren şey işte budur. Vatan muhabbeti, iyiliğe hizmet, kötülerin karşısında kalalar gibi durmak. Her biriniz memleketin bir yerinden buraya geldiniz. Hak için, halk için, millet için buradasınız. Şunu unutmayın ki dünyada Mehmetçik kadar mübarek, Mehmetçik kadar mucizevi, Mehmetçik kadar büyük asker yoktur. Neden biliyor musunuz? Çünkü o adını adı güzel, kendi güzel Muhammed'den alır. Gittiğim yerlerde gençlere anlatmaya çalışıyorum. Baştan ayağa, menfaate, hırsa, enaniyete batmış şu dünyanın umudu sizde. Şimdi siz diyorsunuz ki Ali Tarık Hoca geçti karşımıza, lügat parçalıyor, edebiyat yapıyor. Hayır, ben buna iman etmişim. Bilin ki çocuklar, dünyayı değiştirecek olan dünyayı işgal edenler değil, dünyanın içine aşk atanlardır.
Sizler çocuklar milleti, vatanı, bayrağı, toprağı beklediğiniz kadar bu umudu da bekliyorsunuz. Bunu unutmayın. Siz bilseniz de bilmeseniz de dünyanın bütün mazlumları size bakar. Kerkük'ü unutmayın. Saraybosna'yı unutmayın. Kıbrıs'ı unutmayın. Kaşgar'ı unutmayın. Karabağ'ı unutmayın. Karabağ'ın yiğit oğlu Mübariz'i unutmayın. Arkadaşlar, dünyanın en yüksek bayrağını tuttuğunuzu asla ama asla unutmayın. Misafirperverinize teşekkür ederim. Hepinize minnettarım. Allah'a emanet olun.
Çarşıcılar hazırlansın hadi. Lan oğlum Hamza'ya gideceğiz ya lan. Bak komutan fikrini değiştirmeden gidelim hadi.
Yalnız amca ne konuştu baba ya?
He ya. O ne dediydi ya? Dünyayı değiştirecek olan, onu işgal etmeye gelen aşık neydi, neydi Murat ya?
Dünyanın içine aşk atanlardır dedi.
Heh.
Müthiş ya.
Ya tabii yani tamamını anlamadım ama dayı yani esaslı adam yemin ediyorum. Vallahi esaslı adam ya.
Ya ben bu hocanın var ya canını yerim ha. Harbi söylüyorum. Böyle, böyle huzur doldu, rahatladım yeminle bak ha.
Hocam konuştu lan, ne dedi?
Çavuşum dedi ki siz dünyadaki en yüksek bayrağı tutuyorsunuz dedi. Öyle dedi.
Abi ben imza alacağım bu hocadan ya. Vallahi alacağım.
Hadi hadi.
Oh be.